Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kızımla biz havuç tarator yapıyoruz. Ben biraz rahatsız olduğum için Melek bana yardım ediyor.
Evet.
Havuçları önce soyduk. Şimdi rendeleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın.
İnşallah beğeni alır da arkadaşlar ben
Beğeni alırsa yine çekeriz. Beğeni alamazsa çekemeyiz.
şimdi alır mısın anne?
Evet, ben biraz kızıma destek oluyorum.
Arkadaşlar ben doğrayamadım. Ben size tarifini söyleyeyim.
Hı.
Hemen bekleyin, geliyorum ben. Ben bir gelip geleceğim. Annem doğrayana kadar.
Birazdan geliyoruz bunları doğrayıp.
Evet arkadaşlar, geldik. Ben şimdi size tarifini okuyacağım arkadaşlar. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 diş sarımsak, 3 adet havuç, 4 yemek kaşığı yoğurt ve tuz. Arkadaşlar böyle anlattım. Biz bunların hepsini koyacağız sizlerle birlikte. Ondan sonra sizle tadacağız arkadaşlar. O zaman devam edelim. Annem hemen doğrasın. O zaman hızlı çekim alalım birazcık da. Hadi bakalım. Bay bay. Geçelim hadi. Arkadaşlar şimdi hazırladığımız yağı 3-4 kaşık yağı arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3-4 yemek kaşığı yağımızı döküyoruz tavamıza. Evet, bir saniye. Bu havuçlar fazla geldi arkadaşlar. Bunları buraya koyalım. Şunları da alalım. Evet, ay, evet. Şimdi yağımızı döküyoruz. Döktük. Evet arkadaşlar, şimdi bu biraz ısınsın ve görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi kızarmış yağlarımızı cızırdamayacak şekilde kızarıyor yağımız. Ondan sonra havuçlarımızı atıyoruz. 3-4 dakika kavuruyoruz arkadaşlar. Hemen kavuracak bir şey bulayım. Bu olur mu?
Tamam.
Tamam. Yani 3-4 dakika kavuruyoruz bunu arkadaşlar. O sen de ben de arkadaşlar.
Tuz koyuluyor muydu buna?
Hayır, yoğurda
Malzemelerimizi gösterelim. Getir.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da başka bir tabakta yapacağız. Yoğurt. İçine dökme bunları anne. İçine.
Tuzu buraya koymuyor muyuz?
Hayır hayır hayır. Hiçbir yere koyma.
Tamam, tuzu koymuyoruz.
Evet, yoğurtla tuz arkadaşlar bir başka bir kapta birleştiriyoruz şimdi.
Hı hı.
Tamam, ben bir kap çıkartayım arkadaşlar. Onu da birleştirelim. 3-4 kaşık arkadaşlar yoğurdu arkadaşlar susuz bir şekilde buraya koyuyoruz. Susuz olsun yoğurdumuz.
Bu havucu buraya mı koyacağız?
Oraya bakacağız. Şimdi bu kadar da bir kaşık yani tuz koyalım birazcık da arkadaşlar. Sığmıyor. Şimdi kaşık katalım. Kaşığımı koymayacağım. Kaşığım yok.
Ne güzel yapıyor kızım ya.
Evet arkadaşlar, koyduk. Bunu ben internetten bakayım.
Ama onu karıştıracağız şimdi arkadaşlar.
Bir saniye alalım. Arkadaşlar sonra ben karıştırayım. Anne iki diş sarımsak koyacaktık.
Sarımsak koyalım mı?
Sarımsağa bence gerek yok ama isteyenler koyuyor.
Melekciğim sarımsak sevmediği için sarımsak koymuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben sarımsağı sevmiyorum. Dilini kaybedeceğiz havuçlar anne.
Evet.
Evet, çırpıyoruz arkadaşlar yoğurdumuzu. Lütfen arkadaşlar abone olun, kalp beğenin. Çünkü arkadaşlar
Abone olmayı unutmayın. Biz bunu kavurana kadar siz abone olun.
evet arkadaşlar, ama beğenmeyi de unutmayın, tamam mı? Arkadaşlar ben böyle malzemeleri ben koydum. Yani ben yoğurdu falan ben yaptım. İnşallah çok tuzlu olmaz.
Her şeyi Melek ayarladı.
İnşallah çok tuzlu olmaz arkadaşlar.
Olmaz.
Oraya atmıyorduk ama olsun.
Olsun.
Evet, böyle oldu arkadaşlar.
Birazcık daha tuz ilave edebiliriz. Çünkü biz havucu fazla koymuştuk.
Evet arkadaşlar.
Ölçüsünden.
Tamam. Aç.
Ne oldu Melek?
Anne, bu krema kıvamına gelmiş mi bu yoğurt?
Evet.
O zaman bunu bırakalım köşeye. Arkadaşlar şimdi havuçların üzerine yoğurdumuzu döktük. Ama havuçlarımız soğuyunca yoğurdun üstüne dökeceğiz. Yoksa yoğurt arkadaşlar şey olur.
Evet, havuçlarımız oldu. Soğuyup yoğurdu dökünce biz size geri döneceğiz.
Evet. Arkadaşlar bizim Az geldiği için biz birazcık daha yoğurt ekledik.
Çünkü havucumuz fazlaydı.
Arkadaşlar yoğurdunuz krema kıvamı gibi olsun, tamam mı arkadaşlar?
Tuzunu da koyduk. Havucu ekledik.
Aynen. Arkadaşlar biz açıklamaya tarifini yazacağız, tamam mı zaten? O yüzden sıkıntı yok. Oradan da bakabilirsiniz.
Şimdi karıştır bakalım.
Karıştıralım. Evet.
Evet, şöyle yapacaksın bak.
Annem yapsın bunu.
Kenardan içeri, kenardan içeri, kenardan içeri, hep kenardan içeri al bakalım.
Böyle mi?
Kenardan içeri. Tamam, tamam. Dur bakalım.
Evet hadi. <laughs>
Olmadı.
Evet arkadaşlar şimdi
Evet, kıvamı aldı. Şimdi tadına bakıyoruz.
annem tatsın. Güzel mi? Neye benziyor?
Harika.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kızımla biz havuç tarator yapıyoruz. Ben biraz rahatsız olduğum için Melek bana yardım ediyor.
Evet.
Havuçları önce soyduk. Şimdi rendeleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın.
İnşallah beğeni alır da arkadaşlar ben
Beğeni alırsa yine çekeriz. Beğeni alamazsa çekemeyiz.
şimdi alır mısın anne?
Evet, ben biraz kızıma destek oluyorum.
Arkadaşlar ben doğrayamadım. Ben size tarifini söyleyeyim. Hemen bekleyin, geliyorum ben. Ben bir gelip geleceğim. Annem doğrayamadı.
Birazdan geliyoruz bunları doğrayıp.
Evet arkadaşlar geldik. Ben şimdi size tarifini okuyacağım arkadaşlar. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 diş sarımsak, 3 adet havuç, 4 yemek kaşığı yoğurt ve tuz. Arkadaşlar böyle anlattım. Biz bunların hepsini koyacağız sizlerle birlikte. Ondan sonra size tadacağız arkadaşlar. O zaman devam edelim. Annem hemen doğrasın. O zaman hızlı çekim alalım birazcık da. Hadi bakalım. Bay bay. Geçelim hadi. Arkadaşlar şimdi hazırladığımız yağı 3-4 kaşık yağı arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3-4 yemek kaşığı yağımızı döküyoruz tavamıza. Evet, bir saniye. Bu havuçlar fazla geldi arkadaşlar. Bunları buraya koyalım. Şunları da alalım. Evet, ay, evet. Şimdi yağımızı döküyoruz.
Döktük. Evet arkadaşlar, şimdi bu biraz ısınsın ve görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi kızarmış yağlarımızı cızırdamayacak şekilde kızarıyor yağımız. Ondan sonra havuçlarımızı atıyoruz. 3-4 dakika kavuruyoruz arkadaşlar. Hemen kavurucak bir şey değil. Bu olur mu?
Olur.
Tamam. Yani 3-4 dakika kavuruyoruz bunu arkadaşlar. O sende ben de arkadaşlar.
Tuz koyuluyor muydu buna?
Hayır, yoğurda tuz.
Malzemelerimizi gösterelim. Getir.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da başka bir tabakta yapacağız. Yoğurt. İçine dökme bunları anne. İçine.
Tuzu buraya koymuyor muyuz?
Hayır hayır hayır. Hiçbir yere koyma.
Tamam, tuzu koymuyoruz.
Evet, yoğurtla tuz arkadaşlar bir başka bir kapta birleştiriyoruz şimdi.
Tamam.
Tamam, ben bir kap çıkartayım arkadaşlar. Onu da birleştirelim. 3-4 kaşık arkadaşlar yoğurdu arkadaşlar susuz bir şekilde buraya koyuyoruz. Susuz olsun yoğurdumuz.
Bu havucu buraya mı koyacağız?
Oraya bakacağız. Şimdi bu kadar da bir kaşık yani tuz koyalım birazcık da arkadaşlar. Olmuyor. Bir kaşık katalım. Kaşığımız var burada. Kaşığım yok.
Ne güzel yapıyor kızım ya.
Evet arkadaşlar, koyduk. Bunu internetten bakayım.
Tamam, onu karıştıracağız şimdi o kadar.
Bir saniye. Arkadaşlar sonra ben karıştırayım. Anne iki diş sarımsak koyacaktık.
Sarımsak koyalım mı?
Sarımsak bence gerek yok ama isteyenler koyuyor.
Melekciğim sarımsak sevmediği için sarımsak koymuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben sarımsak sevmiyorum. Dilimini kaybedeceğim havuçlar anne.
Evet.
Evet, çırpıyoruz arkadaşlar yoğurdumuzu. Lütfen arkadaşlar abone olun, like atın, beğenin. Çünkü arkadaşlar
Abone olmayı unutmayın. Biz bunu kavurana kadar siz abone olun.
evet arkadaşlar, ama beğenmeyi de unutmayın, tamam mı? Arkadaşlar ben böyle malzemeleri ben koydum. Yani ben yoğurdu falan ben yaptım. İnşallah çok tuzlu olmaz.
Her şeyi Melek ayarladı.
İnşallah çok tuzlu olmaz arkadaşlar.
Olmaz.
Oraya atmıyorduk ama olsun.
Olsun.
Evet, böyle oldu arkadaşlar.
Birazcık daha tuz ilave edebiliriz. Çünkü biz havucu fazla koymuştuk
Evet arkadaşlar.
ölçüsünde.
Tamam.
Ne oldu Melek?
Anne, bu krema kıvamına gelmiş mi bu?
Evet.
O zaman bunu bırakalım köşeye. Arkadaşlar şimdi havuçların üzerine yoğurdumuzu döktük. Ama havuçlarımız soğuyunca yoğurdu üstüne dökeceğiz. Yoksa yoğurt arkadaşlar şey olur.
Evet, havuçlarımız oldu. Soğuyup yoğurdu dökünce biz size geri döneceğiz.
Evet. Arkadaşlar bizim yoğurdumuz az geldiği için biz birazcık daha yoğurt ekledik.
Çünkü havucumuz fazlaydı.
Arkadaşlar yoğurdunuz krema kıvamı gibi olsun, tamam mı arkadaşlar?
Tuzunu da koyduk. Havucu ekledik.
Aynen. Arkadaşlar biz açıklamaya tarifini yazacağız, tamam mı zaten? O yüzden sıkıntı yok. Oradan da bakabilirsiniz.
Şimdi karıştır bakalım.
Karıştıralım. Evet.
Evet, şöyle yapacaksın bak.
Annem yapsın da.
Kenardan içeri, kenardan içeri, kenardan içeri, hep kenardan içeri al bakalım.
Böyle mi?
Kenardan içeri. Tamam, tamam. Dur bakalım.
Evet hadi. <laughs>
Olmadı.
Evet arkadaşlar şimdi
Evet, kıvamını aldı. Şimdi tadına bakıyoruz.
evet. Annem tatsın. Güzel mi? Neye benziyor?
Harika.